Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir kargo açılımımız var. Maraş'tan geldi. Ve çok güzel şeyler var. Şimdi en sevdiğim kızartılmış tarhana. En sevdiğim çörek. Bu şekerli falandır büyük ihtimalle. Bunu zımbalamışlar, açamam. Bir tane daha. Bu da tuzlu. Bu şekerli aynı. Bir tane daha tarhana. Bu kızartılmamış ama. Ve bir tane daha. Aa, eski takımım. Evet. Ve günün anlam ve önemini eğer içindeki şok duruyorsa size küçük mistik bir şov yapacağım arkadaşlar. Yapıştı. Ve erimemişler. Şimdi çilekli. Ve bir tane sade var. Ama yere düştü. Elim yandı. Okuz, okuz. Böyle bu kadar.
Eu digo quatro K, moleque.
Arkadaşlar büyü yapıyorum.
Nós melodia.